Kanalıma hoş geldiniz. Gözlüğüm nerede? Nasrettin Hoca bir gece aniden uyanır. Hanım çabuk kalk, gözlüğüm nerede diye sorar. Hanımı uykulu uykulu, hoca gece yarısı niçin gözlük arıyorsun der. Hoca ne demek niçin? Tabii ki daha iyi rüya görmek için der. Ya tutarsa? Nasrettin Hoca bir gün gölün kıyısına gider. Elinde koca bir kaşık yoğurdu da yanına almış. Nasrettin Hoca kaşığındaki yoğurdu göle sokmuş ve yoğurdu göle boşaltmış. O sırada köylülerden biri onu görmüş ve şaşkınlıkla hoca ne yapıyorsun diye sormuş. Hoca gülümseyerek gölü mayalıyorum ne yapayım demiş. Adam hocaya bakmış ve kahkaha atarak ne diyorsun be hoca, çıldırmış olmasın, koskoca göl hiç maya tutar mı demiş. Hoca gülümsemesini hiç bozmadan peki ama ya tutarsa demiş. Hoca havuza düşüyor. Nasrettin Hoca içinde balık var mı diye bakarken havuza düşmüş. Başlamış feryat etmeye. İmdat, yardım edin, boğuluyorum. Kimse oralı olmamış. Adamın biri, hocam sen yüzme biliyordun ya demiş. Bunun üzerine Nasrettin Hoca, doğru, nasıl da unutmuşum demiş ve iki kulaç atmış ve havuzdan çıkmış. Hamam bahşişi. Hoca bir gün hamama gider. Hamamcılar onunla hiç ilgilenmez. Eski bir peştemal, yırtık bir havlu verirler. Hoca sesini çıkarmaz. Hamamdan çıkarken uzatılan aynaya yüklü bir bahşiş bırakır. Bir hafta sonra aynı hamama geldiğinde bu kez büyük ikramlar görür. Fakat çıkarken aksine pek az bir bahşiş bırakır. Efendi der hamamcılar, gösterdiğimiz o kadar ilgiye saygıya karşı bu kadarcık mı bahşiş verilir? Bugün verdiğim geçen haftanın bahşişiydi der hoca. Geçen hafta verdiğimde bugünkü hizmetinizin karşılığıydı. Böylece ödeştik. Kazan doğurdu. Bir gün Nasrettin Hoca komşusundan bir kazan ister. İşini bitirince kazanın içine küçük bir tencere koyup geri iade eder. Kazan sahibi tencereyi görünce bu nedir diye sorar. Hoca cevap verir. Müjde, kazanın doğurdu. Bu haber komşusunun hoşuna gider. Pekala diyerek tencereyi alır. Hoca yine bir gün komşusundan kazanı ister. Alır ama bu sefer iade etmez. Sahibi bir süre bekler. Kazanın gelmediğini görünce hocanın evine gelir. Kazanı geri ister. Hoca üzüntülü bir çehre ile sizlere ömür, kazan öldü der. Komşu hayretle aman hocam hiç kazan ölür mü deyince hocanın cevabı hazırdır. Kazanın doğurduğuna inanırsın da öldüğüne niçin inanmazsın?
Açlık. Nasrettin Hoca şehirler arası yolculuk yaparken yolunun üstündeki köyde bir köylüye konuk olmuş. Yatma zamanı gelince adam, "Hoca efendi uykusuz mu yoksa susuz musun?" diye sormuş. Adamın yemekten söz etmediğini gören hoca hiç bozuntuya vermeden, "Buraya gelirken pınar başında bir güzel uyumuştum" demiş. 2 metre. Nasrettin Hoca valiyi ziyaret etmiş. Valinin 2 metre ötesinde yer göstermişler. Oturmuş. Biraz sohbetten sonra vali sormuş. "Hoca, eşekle senin aranda ne fark var?" Hoca hiç düşünmeden 2 metre deyivermiş. Parayı veren düdüğü çalar. Çocuklar pazara gelen Nasrettin Hoca'nın etrafını sarmış. "Hoca bana düdük al" demiş biri. "Bana da, bana da" demiş bir diğeri. Diğerleri de sırayla "Ben de düdük isterim. Bir tane de bana" demişler. İçlerinden sadece biri Nasrettin Hoca'ya düdük parası vermiş. Hoca parayı alıp pazara gitmiş. Hoca akşam pazardan dönünce çocuklar etrafını sarmış. Her biri düdüğünü istemiş. Cebinden bir düdük çıkaran hoca parayı veren çocuğa vermiş. Diğer çocuklar hep birazdan bağırmış. "Hani bizim düdüğümüz?" Nasrettin Hoca gülerek "Parayı veren düdüğü çalar" demiş. Bugün ayın kaçı? Nasrettin Hoca bir gün bir iş için Konya'ya gitmiş. Yolda giderken bir adam hocayı durdurmuş. "Hoca bugün ayın kaçı biliyor musun?" demiş. Hoca "Ne bileyim yahu, ben buraların yabancısıyım" demiş. Gönlüm razı olmadı. Nasrettin Hoca kasabadan Kur'an-ı Kerim tasviri ve İlmihal gibi bazı kitaplar almış. Bir çuvala yerleştirmiş. Çuvalı sırtına almış. Eşeğine binmiş. Köyüne doğru gidiyor. Yolda hocayı görenler, "Hoca çuvalı niye kendi sırtına aldın?" diye sormuşlar. "Ne yaparsın?" demiş hoca. "Zavallı hayvan zaten benim bütün kahrımı çekiyor. Kendi bindiğim yetmiyormuş gibi çuvalı da onun taşımasına gönlüm razı olmadı."